No elli yedi mağazamızı kurduğumuzda şöyle bir planla yola çıktık. altı yılı aşkın bir süredir bu sistem üzerine çalışıyoruz. altı yıl boyunca yaptığımız işte testlerde, denemelerde, yanılmalarda bütün hatalarımızı, bütün eksiklerimizi tamamladık. Tam bir teşekküllü olarak artık No elli yedi ismi altında yeni bir platform kurduk. Bu platformu da kuralı yaklaşık bir yıl oldu. Bir yıl içerisinde işte internet mağazacılığını üzerinde gerekli işlemleri yaptık. Ne eksiklerimiz var, ne fazlalarımız var. Kurumsal bir yapıya bağladık. Artık SİNOP'un ilk dijital mağazasını kurduk. Bu dijital mağazamızın içerisinde yaklaşık iki yüzün üzerinde kategori bulunmakta. Bu kategorilerin içerisinde yaklaşık sekiz yüz beş çeşit daha ürün yelpazeleri açılmakta bu kategorilerin içerisinde. bir milyonun üzerinde, şu an ciddi bir rakam, bir milyon üzerinde ürün stoğuna sahibiz. Yani anında müşterimizi mağdur etmeyecek şekilde hazırlanmış bir stoğa sahibiz. Bu stoğumuzdan beraber de güçlü bir platform olduğumuzu düşünüyoruz ve bu şekilde de devam edeceğiz geliştirerek. No elli yedi sitemizin güvenilirlik pozisyonunda biz şimdi insanların tabii ki internet üzerinden yapmış olduğu alışverişlerdeki güvensizliğini hesabını yaptık. İşte insanlar nelerden mağduriyet yaşıyor, insanlar nasıl bir sıkıntılar çekiyor diye bütün çalışmalarını yaptık ve bunun üzerine şöyle bir işlem gerçekleştirdik biz kendi üzerimizde. Bütün ödeme finansman bölümlerini iyzico isimli firma üzerinden karşılıyoruz. Bütün kart bilgileri veyahut da işte ödeme işlemleri iyzico üzerinden gerçekleşiyor. Bu büyük bir Türkiye çapında ödeme platformu, en iyilerden birisi diyebiliriz. Bu güvenilirliği sağlamak için. Ayrıca de kargo bölümüne geldiğimizde de kargolarınız çıkmadan önce hepsi kamera altında paketleniyor. Kamera altında barkodlanıyor. Ondan sonra sadece o bölümden kargocu gelip alabiliyor. Bundan sonraki süreç kargo ile arasında devam ediyor. Herhangi bir üründe gecikme oldu veyahut da herhangi bir sıkıntı yaşadı müşteri, iyzico üzerinden parasını tekrar geri talep edebiliyor. Bizim ürünümüzde şöyle bir sıkıntı yaşadık, böyle bir problemimiz var. Bunları da iyzico üzerinden aşıyoruz. Bizim paramızı orada biz blokede tutuyoruz. Müşterimizin mağduriyet yaşamaması için bu ödemeyi de on beş gün sonra bütün yasal yükümlülükleri bittikten sonra hesabımıza geçittiriyoruz parayı. Yani o dönem zarfında da müşterinin hiçbir mağduriyet yaşaması mümkün olmuyor. No elli yedi sitemiz üzerinden müşterilerimiz güvenilir bir şekilde alışverişlerini yapabilirler. Ürünlerde insanların en büyük problem yaşadığı, işte ben bu ürünü alırsam geri gönderebilir miyim? Sıkıntı yaşarsam iade yapabilir miyim? Tabii ki bütün iade şartları on beş gün süreç verdiğimiz gibi e, devam etmekte. Yani biz insanların hiçbir şekilde mağdur olmaması için ürünlerde çıkan kusurlu ürünlerde, iç giyim olmaksızın diğer aldığı giyim ürünlerinde olmadığında, beden tutmadığında veyahut da işte beğenmediğinde geri iade garantisi üzerinde çalışıyoruz. E, geri, geri iadelerde müşterilerimizin hiçbir sıkıntı yaşamaması için elimizden gelen çabayı da sarf ediyoruz. Bu platformu kurduk tabii No elli yedi sitemizi. Bu No elli yedi sitemiz üzerinde Sinoplu birçok iş ortağı arkadaşımız bizlere taleplerde bulundular. İşte biz de bu platform üzerinden satış yapabilir miyiz? Biz de ürünlerimizi E, harekete geçirebilir miyiz? Tabii ki bu bizi çok memnun etti, çok mutlu olduk. Yani aslında baktığımızda çok iyi yerlere e, dokunduğumuzu hissettik. Bunun üzerine şöyle bir karar aldık. İşte Sinop'taki ne kadar esnaf arkadaşımız varsa, işte bizden çalışmak isteyen, bizden hareket etmek isteyen, bu platform üzerinden ürünlerini satmak isteyen arkadaşlarımız varsa biz hepsini e, talepleri doğrultusunda platformumuzun içerisine üye yaparak burada mağaza açmalarını sağlıyoruz. Biz Sinop'un e, içerisinden o geçmeyen otobanı geçirmek istiyoruz aslında. No elli yedi sitemiz üzerinden şu an yaklaşık seksen bir ilimizden de sipariş almaktayız. Bu siparişlerimizle beraber sadece e, kendi ürünlerimiz açısından değil, Sinop'u tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya ürünlerinin satışını açmış olduk ve insanların parasal bölümünü Sinop'a taşır olduk. Sinoplu mağazalarımızı hem ülkemize hem de dünya platformlarında belli bir statüye taşıdık. Bu da bizi çok mutlu ediyor. No elli yedi Türkiye pazarının yüzde yirmi, yüzde otuz daha uyguna alınabileceği bir adres. Vatandaşlarımız girdiklerinde bu indirimleri de göreceklerdir.